Arkadaşlar hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün rehber videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi bir hücum rehberi çekmiştik zaten ama onun üzerinden çok fazla zaman geçti ve patchler geldi üzerine. Oyunun metası değişti. O yüzden ben de bir güncelleme çekmek istedim sizlere. Aynı zamanda kanal yani çok fazla content olmadığı için elimizde çok rutin gitmeye başlamıştı. O yüzden birkaç rehber çekmek istiyorum. Bu da onlardan bir tanesi olacak. Bu video içerisinde ne olacak peki? Onları söyleyeyim sizlere. Zamanlama bitiricilik, power shots, plase, trivela, onun dışında speed boost, tekte L1 üçgen. Bunları anlatmaya çalışacağım. Biliyorsunuz oyun futboldan çıkalı çok uzun süre oldu. O yüzden oyunu kurallarına göre oynamak için bazı şeyleri bilmek gerekiyor. Bu hem arkadaş ortamınızda galibiyet sayınızı arttırmanıza yarayabilir. Hem de FUT Champions'ta, Rivals gibi kompetitif işte rekabetin olduğu yerlerde galibiyet sayınızı arttırmak için faydası olabilir diye düşünüyorum. Umarım da öyle olur. Oyun ayarlarıyla başlayalım aslında. Kontrolleri özelleştir diyelim. Her videoda olduğu gibi alternatif oynuyoruz yine. R2'miz sprint, R1'imiz plase, şutumuz kare. Ben bazen çünkü farkında olmadan R1'e bastım diyorum mesela. Ama insanlar bilmiyor hangi tuş olduğunu. O yüzden bunu göstermeyi değerli buluyorum. Oyun ayarları kısmına geldiğimiz zaman zamanlamalı bitiriciliği açmamız gerekiyor. Zamanlamalı bitiricilikle atamadığınız golleri, atamayacağınız golleri doğru zamanlama vurursanız, yeşil vurursanız gol olabiliyor. O yüzden bu ayar oyununuzu geliştirmek için çok çok önemli. Şut desteği kısmında e-sporculara bu sene keskinlik zorunlu kılındı. Ama ben keskinlik kullanmıyorum çünkü kaçırdığım gol sayısı attığım gol sayısından fazla oldu. O yüzden keskinlikten çıktım, destekli oynadım. Kullanabilirsiniz tabii ki, kullanamazsınız diyemiyorum ama kolay değil. Kontrolleri zor. Bizim ayarlarımız bu şekilde şu anda. Peki zamanlamalı bitiriciliğe nasıl alışacağız? Hemen onları size nerede çalışacağınızı göstereyim. Oynamayı öğren diyoruz. Beceri oyunları diyoruz ve burada da şut kısmına gelmeye çalışacağız şimdi. Çünkü bug'lı çünkü maalesef. Mesela temeller şuta gelemiyorum. L1'e basıyorum. Geldim. Şimdi burada mesela duvar yıkıcıyla başlayabiliriz. Mantığı şu. Topa vurmak için iki kez kareye basıyoruz. Bir tanesi normal vuracağız. İkincisi de top tam ayaktan çıkarken olmak durumunda. O da zamanlamayı ayarlamak için. Geldim topa. Tam ayaktan çıkarken beyaz vurdum. Fena değil. Beyaz demek ya vurmasan da olurdu demek. Kırmızı çok erken ya da çok geç. Sarı ise erken ya da geç. Yine beyaz vurdum. Ama buna alışmamız lazım. Şimdi bende yukarıda gözükmediği için normalde biraz zorlanıyorum. Gözükmesi daha iyi olacak. Hiç bakmadan vurmaya çalışayım. Beyaz gitti yine. Ama ben FIFA 19'da gelmişti bu arada zamanlama bitirecek. Burada alışmıştım. Evet, ilk kesişimizi vurduk. 5. şutta. Şöyle. Şut kalitesi iyi olan oyuncuyla yeşil vurmak daha kolay. Kötü oyuncuyla daha zor. Evet, bir tane daha yeşil vurduk ama kamera gözükmüyor. Burada çalışarak alışabilirsiniz arkadaşlar. Sizin için çok daha avantajlı olacaktır burada çalışmak. Bug'a girdi herhalde kamera, anlamadım ki. Olağanüstü bir puan toplamışız. Burada bu şekilde çalışabilirsiniz. Zamanlamalı bitiriciliğe. Oy, Valverde seviyoruz.
Valverde. Fede. Power Shot'a bakalım bir de. Power Shot için ise L1 R1 beraber basıyoruz. Ve yine Time Finishing'i de zamanlama bitiriciliği de kullanabiliriz. L1 R1 basılı tuttum. Ve sarı vurdum. Fena değil. Böyle tavana vurdum. Osimhen'in penaltısı gibi oldu. Bir tane yeşil ve time finishing iyi durduk. Bir tane daha yine power shot artı yeşil. Bu arada playstyle'lardan bahsedeceğim. Playstyle'lardan da bahsedeceğim. Onu da unutmayalım. Power shot artı yeşil. Evet. Bazı oyuncuların playstyle'ları power shot'lı oluyor. Ben kaleyi görmüyorum. Bu nasıl bir kamera ya? Bu şekilde power shot'ta vurabilirsiniz. L1, R1 şut ve power shot üstüne bir de yeşil tutursanız gerçekten çok güzel şutlar çıkarabiliyorsunuz. Bunu da anlatmış olduk. Savaniye. Yakalanmıyor lan Eto finisher'dan sonra. Şimdi şutlardan devam edelim. Trivela. Trivela'yı vurmak için sağ taraftan sağ ayaklı bir oyuncu olması gerekiyor. Ve yine orada da playstyle'lardan bahsedeceğiz. Ama burada en azından açıya göre vurmaya çalışayım. L2'ye basılı bir şekilde burada yukarı alıyorum aslında analoğumu, sol analoğumu. Şöyle vuruyorum topu. Aslında çok zor değil. Sadece açıyla alakalı. Burada dikkat etmeniz gereken şey, Trivela'ları gol yapmanız için önemli olan şey yeşil vurmak arkadaşlar. Eğer yeşil vurmazsanız Trivela'nız gol olmayacak. Nerf'lerden sonra böyle bir durumdayız. O yüzden zamanlama bitiricilik çok çok önemli. Ya bunlar mesela gol oluyor ama asla iyi gitmiyor farkındaysanız toplar. Havadan ve kalecinin uzanamayacağı noktalara giden toplar çok çok önemli. Ve merkezden de yine yeşil vurursanız gol olabiliyor. Evet. Trivela'yı maalesef her oyuncu atabiliyor. O yüzden playstyle çok önemli değil. Bu sefer yeşil vurduk ve çok iyi bir yere gitti. Merkezden de yine vurabilirsiniz. Gol olacaktır. Trivela çok güçlü şu anda maalesef. Ve çok fazla efor sarf etmeden ceza sahası dışından çok güzel gol atabiliyorsunuz. Aynı zamanda sıkışan maçlarda Trivela bayağı bir yardımcı oluyor. Özellikle bakın fark ettiyseniz yeşil vurduğumda çok çok iyi yerlere gidiyor top. Onu da söyleyelim. Trivela için de L2 ve yine time finishing kullanabiliriz. Bunu da bu şekilde anlatmış olayım. Son olarak Plase kaldı. Plase için de Trivela gibi değil maalesef. Plase için kesinlikle Plase playstyle'ına sahip olan oyuncuyu bulmanız lazım. Onları birazdan hemen anlatacağım. Plase için de şöyle R1'e basılı tutuyoruz ve kaleye topu vuruyoruz. Tabii ki burada Playstyle Plus olması gerekiyor. Plase Playstyle Plus olması gerekiyor oyuncunun. Trivela gibi değil. Trivela'yı herkesten yiyebilirsiniz ama Plase herkesten yenmiyor. Sarı vurmama rağmen girdi top.
Böyle plasemi yeşil vurursam gol olma ihtimali çok yüksek. Bunun için de R1'e basıyoruz sadece. Plaserde bu kadar. Açıları çok ters, çok değişik açılarda olabilir. Önemli olan şey oyuncunun plaseye vurması. Bu kadar şutlardan bahsetmişken hemen playstyle'ları göstereyim sizlere. Sonrasında devam edelim. Evet arkadaşlar, oyunun çok büyük bir kısmını oluşturuyor aslında playstyle'lar. Şimdi sizlere hem de bir tier list gibi bir şey yapmış olayım çok kısa. Şimdi plase altın olması lazım ki siz plase golü atabilirsiniz. Gümüş plaselerle sadece ceza sahası içinden yeşil vurursanız giriyor bu arada, bilginiz olsun. Ya tabii ki bu kanun değil. Belki çok iyi bir yerden yeşil vurursanız Eto'o da atabilir ama nadir. Çok da fazla garanti veremiyorum. Power shot dediğim şey işte burada devreye giriyor. Kuvvetli şut gümüş olursa fena vurmuyor ama altın olursa Valverde gibi. Valverde var örneğin. Bakın burada. Kuvvetli şutla beraber çok iyi power shotlar çıkarabiliyorsunuz. Az önce gösterdiğim mekanik zaten. Bu ikisi önemli. Burada onun dışında sert kafa, duran top çok işe yarayan şeyler değil. Duran top işte frikiklerde avantaj sağlıyor. Aşırtma şut aşırtmalarda işe yarıyor. Ama böyle oyunun temel en iyi play style'larından değil. Pas kısmını geçiyorum ama uzun topla pas çok çok önemli. Onu birazdan işleyeceğiz zaten. Speed boost yapmak için de çabuk adım çok çok iyi oluyor. Her oyuncu yapabiliyor ama çabuk adıma sahip olan oyuncular Malen gibi örneğin, Eto'o gibi oyuncular çok daha iyi speed boost yapıyorlar. Ve Trivela, gümüş Trivela olunca çok güzel, çok rahat bir şekilde Trivela golü atabiliyorlar. Altınları zaten çok nadir, çok fazla oyuncu da yok ama olanlar da gerçekten çok iyi Trivela golleri atabiliyor. Gümüş bile yeterli. Mesela Malen'la yeşil vurduğum her Trivela giriyor neredeyse. Onu da söylemiş olayım. Şu anda oyundaki en değerli playstyle'lardan bir tanesi de yine uzun topla pas. O da altın olunca çok değerli ve çok kuvvetli. Onu da söylemem lazım. Bunlardan çok kısa bahsetmiş olduk. Bunlar önemli playstyle'lar. Buna göre oyuncularını seçebilirsiniz. Mesela benim Power Shot'lı Valverde, Tekte L1 üçgen için bir Savanier var. Speed Boost için Malen ve Eto'o var. Bir tane plaseciye ihtiyacım var. Mesela burada bir tane plase vurabilen oyuncu olsaydı çok çok iyi olacaktı. Çünkü Malen Trivela vurabiliyor. Sağ tarafta sağ ayakla oynuyor. Ama plase gerçekten fark yaratırdı burada. Ki değiştireceğim diye düşünüyorum. Bynoe Gittens değişir diye düşünüyorum. Helal lan Eto'o. Eto'o! Şimdi biz buradan sonra hemen sizlerle beraber speed boost yapalım bir tane ki zaten o video içerisinde, o maç içerisinde hem trivela vururuz hem power shot vururuz, bir şeyler yaparız. Santra'ya geldim. Speed boost'u ilk gösterdiğim gibi değil maalesef artık. Speed boost değişti. Çıktığı kadar güçlü değil ama yine de güçlü hala. Özel A değil. Özel A kim oynadı ya benim? Özel A oynadı bende. Alternatif yapacağız. Evet. En etkili şekilde göstermek için Real Madrid alabiliriz. Barcelona Real Madrid. Bir tane de şöyle seviye düşürelim ki Speed Boost rahat gösterebileyim sizlere. Efsaneviye gerek yok. Amatör yaparsak yeterli. Yarı pro da olur. Yarı pro da olur. Dırıtıtıt. Maçı başlattı. Şimdi Speed Boost'ta nerflenen kısım şu. Şöyle göstereyim. Artık sağa sola gidip böyle kafanıza göre koşamıyorsunuz. Çünkü oyuncu yavaşlıyor ve savunması kolay. Mesela bu normalde kaptırmıyordu biliyorsunuz ama şu anda çok güzel gösterdik. Artık oyuncular o topları kapabiliyor. Peki nasıl yapacağız Speed Boost'u? Baktığımız yöne doğru koşacağız ve Speed Boost yapabileceğiz. Şimdi gösteriyorum sizlere hemen.
Topu verirse rakip. Evet. Baktığımız yöne doğru koşacağız ve şu şekilde hızlanabiliyoruz sadece. Hala etkili bu yüzden. Peki nasıl yapılıyor Speed Boost? L1'e basılı tutuyorum. Bu şekilde oyuncu animasyona göre elimi çekip koşuya basıyorum ve oyuncum hızlanıyor. Tekrar yapalım. L1'e basılı tutuyorum. Elimi çekip koşturuyorum, oyuncum hızlanıyor. L1'e basılı tuttum. Bıraktım, hızlandı. Baktığımız yöne doğru yaparsak oyuncumuz yine hızlanıyor. Ve bu şekilde etkili oluyor. Sağa sola giderek de yapabilirsiniz ama savunulabiliyor artık. Eskiden hiç savunulmuyordu. Mesela şöyle şöyle yapıp giden oyuncular hala var. Yok değil. Ama top kaybederseniz de bana kızmayın, bana sövmeyin, beni örselemeyin, bana bağırmayın. Şöyle düz yaparsanız da yakalanma ihtimaliniz düşük. Şöyle mesela bak yine nasıl hızlandım. Bak bak bak. Power shot vuramadık. Valverde'nin power shot'ı var. Power shot plus'ı olan oyuncular şu an sol altta görüyorsunuz. Çok daha hızlı animasyonla topa vuruyorlar power shot'larına. Hemen onu da göstereyim sizlere. Diğer oyuncular ise power shot'ları çok yavaş vuruyorlar animasyon olarak. Evet, bir tane power shot vuralım. Plus'lı olan oyuncu, yani altın olan oyuncu nasıl vuruyor onu göstermeye çalışacağım sizlere ama Barcelona semi pro'su bir türlü bize izin vermedi. Normal bir oyuncu böyle vuruyor. Yani oldukça yavaş demeyeyim ama animasyon olarak yavaş. Ve önünüz kapalıyken power shot'lar nerf'lü olduğu için çok fazla gol olmuyor. Tekrardan aklınızda olsun. Açık alanda vurmak çok daha iyi ve Power Shot Plus'lı oyuncu ise bu şekilde vuruyor. Çok daha hızlı ve daha düzgün. Direkt patladı top. Yeşil vursam gol olabilirdi. L1 R1 şut ve aynı zamanda time finishing'i de kullanmanız lazım. O zaman da L1 R1 şut şut oluyor. İki kez şut deseydim lan, niye şut şut dedim? Şut şut ne? <laughs> Neyse. Sal topu bana, bir tane daha vuracağım Valverde'ye. Bırak topu. Aferin. Şimdi vurdum işte. Evet, daha iyi gitti ama yine yeşil vurmadığım için gol olmadı. Sizler gol atarsınız ve biz yine örnekler koyarız. Power shot örnekleri. Gol gol. En sevdiğim mekanik.
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Tekte L1 üçgen zamanı geldi. Tekte L1 üçgen içinde top yoldayken L1'e basıyorum. Santraforum koşsun diye. Ve sonrasında top oyuncuya geldiği zaman da L1 üçgen yapıyorum. Hatta bunu arenada gösterirsem daha güzel olacak gibi ya. 3 tane oyuncumuz var. Bir tanesi top ayağında olan oyuncu, bir tanesi pası atacak olan oyuncu, bir tanesi de santraforumuz. Top yoldayken L1'e basıyorum. Bu oyuncuyu koşturup L1 üçgene basıyorum. Maç içerisinde birçok örnek gösteririz zaten sizlere. Çok da rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Top yoldayken yani şurada L1'e basıyorum, tek L1 üçgen atıyorum.
Offside olduğu için saymıyor ama sorun değil. Ben mantığını atmaya çalışıyorum sadece. Yine aynı şekilde top yoldayken L1'e basıyorum. Bu sayede oyuncum koşu atıyor gördüğünüz gibi ve topa vuruyorum. Hiç fark etmez. Yani saha içerisinde kalabalık olsa da çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz bunu. Yine aynı şekilde bakın koşu attı. Tek de L1 üçgen attım ve topu ağlara gönderdim. Bir daha yapalım. Top yolda L1, L1 üçgen. Tabii ki az önce gösterdiğim o playstyle'lardan uzun topla pas mıydı hatırlamıyorum. O olursa çok daha güçlü oluyor. Savaniye ile ben çok fazla gol attım bu şekilde. Şöyle kafayı da vurduk. L1 üçgenin mantığı da bu. Çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Speed Boost, Trivela hepsinden bahsettik. Hatta bir kısaca dinleyelim. Baktığınız yöne doğru giderseniz çok daha iyi speed boost yaparsınız. Quick step'li oyuncu, yani çabuk adımlı oyuncu çok daha iyi speed boost yapar. L2 Power Shot, Trivela. Bunları da göstereyim sizlere. Öncelikle Trivela ile başlayalım ki az önce vurdum bir tane. Trivela için sağ ayaktan lazım. Sağ taraftan sağ ayaklı oyuncu, sol taraftan sol ayaklı oyuncu. Time finishing'i de gördünüz zaten bir yandan. Bunun dışında plaseler için yine plus, yani altın plaseli oyuncu lazım playstyle'da. Böyle de plase vuralım. Mesela girmedi. Vinicius Junior'da gümüş var mı bilmiyorum. Bunun dışında başka ne kaldı gösterdiğimiz? Bir de power shot var. Onun için de L1 R1. Şöyle kırmızı vurdum bu sefer. Eyvah burayı. Burayı silmeyelim, kalsın. İbreti alem için kalsın. Şöyle bir power shot da vuralım. Tamam. Şu an için metalar bu şekilde. Şimdi biz maç içerisindeki örneklerle bunları güçlendirerek sizlerle paylaşmış olduk zaten. Ve umarım faydası olur. Bir de R1 dribbling var. Onu da teknik playstyle olan sahip oyuncularla yapabilirsiniz. Aynı zamanda bu tarz yerlerde böyle küçük küçük adım atmak için R1 dribbling de işe yarıyor. Bunu da R1'e basılı yapıyorsunuz sadece. Onu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiyem olur. Unuttuğumuz bir şeyler varsa söyleyin. Onları da Reels'ını çekeriz. Ama şu anda bütün oyuncuların neredeyse kullandığı şeyler bunlar. Bir de savunma rehberi çekeceğim bu arada. Bilginiz olsun. Umarım bu videoyu beğenirsiniz ki beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Ben de siz beğen butonuna basarken bir tane daha power shot vurayım. Böyle yeşilleyeyim. Evet, benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Durduramıyorum ki. Ay nereye top. Hadi görüşürüz. Ben top almaya gidiyorum. Bay bay.